Neden KLC Franchise? KLC Franchise yatırım yapmak isteyen adaylara nasıl bir hizmet veriyor? Türkiye'de nasıl bir hizmet veriyor? Amerika'da nasıl bir hizmet veriyor? Bunu bir özetler misin lütfen?
Şöyle, yani burada ben franchise broker'ıyım bireysel olarak. Ama biz neden bunu bireysel yapmak yerine KLC Franchise çatısı altında bir hizmet bütünü olarak sunuyoruz? Ve bu hizmetler bütününü de danışmanlık ücreti almadan sunuyoruz aslında. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü öncelikle aslında kavramları anlatarak başlıyoruz. Önce insanları tabii ki dinliyoruz. Ama bir yandan da anlatıyoruz. Al sen şu markayla ilerle, bu markayla ilerle demekten ziyade nelerle karşılaşacaklarına dair bir bilgi akışı gelmesi gerekiyor bizim tarafımızdan. Bunu da şu anda siz varsınız Türkiye'de ve bu işi de çok başarılı yapıyorsunuz. Çünkü insanlara daha Türkiye'den en kolay yoldan en hızlı bir şekilde lokal saatte ulaşmaları imkanına sahipler ve yalın bir şekilde bilgi akışı geliyor. Daha ilk dakikadan, ilk telefondan. Hiç kimseye bir ısrar yok. Hiç kimseye bir zorunlu bir koşul yok, şart yok. Neyi imzalayacaklar, neyi imzalamayacaklar, imzaladıklarında karşılaşacakları şeyler ne? Franchise anlaşmalarında bizde bir anlaşma yapmıyorlar zaten. Çünkü biz bir şey satmıyoruz. Bunların hepsini daha o ilk telefon görüşmesinden itibaren zaten o bilgiyi almış oluyorlar. Bir kere bu çok büyük bir konfor. Her şey bilgisizlikle başlıyor. Bilginin olduğu yerden insanlar çekinmemeli, korkmamalı. Burada Türkiye'de sizin lokal saatte hizmet veriyor olmanız, orada size ulaşabilecek olmaları çok iyi. Burada bana ulaşıyorlar. Bizim burada yapılanmamız gelişiyor, Türkiye'de yapılanmamız gelişiyor. Bunları yarın öbür gün arkadaşlar, işte sizin asistanınız var, bir başka kişinin de oryantasyonu var. Bunlar Türkiye'de de gelişecek, Amerika'da da ama şu ana kadar insanların bu memnuniyeti, senkronizasyonu gerek Türkiye saatiyle gerek Amerika saatiyle hizmet alabiliyor olmaları ve bir Amerikalı broker bunu yapmaz. Amerikalı broker faydaya bakar. Evet, senin durumun nedir? Yani göçmenlik bilgisine haiz değil. Niye? Biz bunları kendimiz de yaşadık çünkü. Aynı perspektiften bakma şansı yok. Biz aynı perspektiften bakıyoruz. Kendi şapkamızı çıkartıp onun şapkasını giyebiliyoruz. Neden? Çünkü bunları yaşamış biriyiz. Ben kendim de bunları yaşadım. Ben de bir göçmenim. O yüzden aynı perspektiften bakıyorum. Ama tabii ki bazı durumlarda da yatırımcıların bakış açıları bizi şaşırtıyor. Biz mesela çok böyle korumacı ilerlerken yatırımcılarımızın bazıları da çok cesur hareketler yapabiliyor. Sonuçta bizim görevimiz KLC Franchise olarak biz hiç kimseye şu yatırımı yap, bu yatırımı yap diye bir baskı sağlamıyoruz. Baskı kurmuyoruz. Hani bize şey soruyorlar, paket anlaşması var mı diye. Bu işin paketi yok.
Yani biz bir şey satmadığımız için biz bir şeyleri birleştirme şansımız yok. Organik bir şey. İster kahve zincirlerinden birini al, ister işte atıyorum işte steakhouse zincirlerinden birini al, ister ev renovasyonu firmalarından birini al. Bu yolda kılavuzluk ediyoruz. Bu doğru kılavuzluğu doğru değerlendiren insanlar da başarıya ulaşıyor ve günün sonunda mutlu insanlar görüyoruz. Ha, ben şunu da görüyorum. Dışarıda bir sürü bir sürü franchise var. O konu belki bu sorunun cevabı değil.
Evet.
Ama şunu da eklemek lazım. Neden KLC Franchise? Biz açık açık insanlara hangi franchise'ın başarılı olup hangisinin başarısız olacağını, hangisinin almalarını daha onlara fayda sağlayacağını açık açık paylaşıyoruz.
Şimdi ben de birkaç şey eklemek istiyorum buna. Ben de franchise danışmanı olarak çalışıyorum. Broker tarafı Amerika'da sen temsil ediyorsun. Danışmanlık tarafını ben temsil ediyorum Türkiye'de. 5 sene bir geçmişim vardı Amerika'da biliyorsun. Kurumsallarda çalıştım. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Güzel olan taraf yine bu çok gelen sorulardan bir tanesi, hizmet bedeli alınmıyor bu işte. Yasal olarak alınmıyor.
Evet.
Ve yatırımcıyla aynı perspektifte düşünebiliyoruz. Aynı paralelde düşünebiliyoruz. Ve en hassas tarafı ise ben bizim yaptığımız işi terzi işine benzetiyorum.
Evet.
Yani hassas ölçüler, hassas renk seçimi, kumaş seçimi ve kişiye özel hizmet olarak görüyorum. Türkiye'de ve Amerika'da ofislerin olması, iki ayrı ülkede, iki ayrı zaman diliminde hizmet veriliyor olması, benim bir fiil gerekince yatırımcılarla bu seyahatlere katılmam, onlarla beraber burada inspectionlar, işte yerinde ziyaretler yapmamız vesaire gibi birçok kavram var.